Arkadaşlar merhaba. Ya video çıkıyoruz. Çok yoruldum. Hiç koşamıyorum. Koşamıyorum deyince ben koşuyorum deyince ben. Oğlum bir su verir misin? Hayır, lahmacun değilmiş, taşmış. O kadar uğraştılar bulabilmek eşek gibi. Çok yoruldum. Oğlum. Bir de etme ya. Allah Allah ya. İtmiyorum oğlum. Bu ne ya? Uçan araba mı yapmışlar? Aa, Barış saat oynayalım mı? Oynayalım. Sus. Sus oğlum. Allah Allah. Oğlum git. Yiyeceğim. Ee, Sus. Sus. Çok güzel evler var burada. Evet. Maske taktık oğlum beni sanmasınlar diye. Maske takarsak da ne oluyor ki? Maske taktık küçücük. Maske taktım. Şimdi şey giydim. Aa, karnım çok aç. Marmayı yiyeyim bari. Aa, karnım çok aç. Şurambayı yiyeyim bari. Yum yum yummy. Yummy yum yum. Aa, cismim sıkıştı, çıkarayım.
Ah, oh, çok iyi. Abi dikkat et. Abi. Abi ay. Pardon. Ay abi. Ay pardon abi. Abi pardon. Ay be. Ay be. Ay be. Ay be. Ay ben senden daha yakışıklı oldum abi. Ay be. Bak daha yakışıklı. Yavrum. Pro Max nasıl görüneceğime bakın. <coughs> Abi, abi, abi sakalını sen taksana. Abi, abi, abi. Hayır. Abi, sen, bu senin olmalı. Oha. Oğlum. Düzgün yat lan. Düzgün yat. Düzgün yat diyor. Ne oturayım? Hı, kanka. Bugün ne yapak? İşe mi gidelim? Bok mu yapak? Ne yapak acaba? Um, dur. Dur. Oo, ne oldu? Ne oldu bana? Sana ne oldu? Kanka işe gidelim bence. Kanka. Yanımdan ayrılıyorsun ya. Allah Allah ya Allah Allah ya Allah. Hep. Kamahmale. Aa, hamahmale. Ay. Okuma hoci. Unutmuşum. Bunun sesi böyle lan. Gidebilir miyim? Tamam. Girebilir miyim? Sen benimle nasıl sinirli konuşuyorsun? Değil, sen yaşayabilirsin. Tamam. Ha, sen yaşayabilirsin. Yalan. Bir yalakalık yapıyor buna. Tamam. Hadi bay bay. İnşallah görüşmeyiz. Lan ne? Ne ha? Oh, Messi. Hay. Marit. Barbie. Ay Marit diyordum. Ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Allah. Şeyleri de yallah kalk ne halarsın. Atlayamıyorum. Ay yüzün nasıl? Ay ben seni yerim balık gözlü. Uy, uy. Bu da çok oğlum. Hadi tamam. Sadece yalakalık yok. Hı da yok. Virüs de yok. Tamam, tamam.
Bu çok güzelmiş. Ama hadi gerizekalı. Oğlum. Kısa da gelmez. Resmen. Ben sana güvenmiyorsun. İyi, çok güzelmiş. Ben senin yüzüne yerim. Tamam, geliyorum. De. Oğlum geliyorum. Artık tatladım. Şunların üstüne çıkayım. Çıkayım, çıkayım. Aa! Aa! Ne haber kanka? Kanka, aa, sen çok tatlısın. Ben seni yerim. Değil. Ben bana yürü yam yam yam. Ay. Şimdi ya ya onu bir kere bana yol göster. Göstermiyorlar. Yalıkılık yapma lan eşek. Eşek. Ben seni öyle biliyorum. Eşek. Eşek. Şirek. Vay, mandalina. Çok tatlı oldum. Ay. Ay labla. Burası çok güzelmiş. Yala yala bitmiş. Burası yalan. Ee, topladım. O gerizekalı. Ne ettim lan onu? Bu da aa, sen bana benzemişsin. Çok benzemiş. iki yüz elli üç. iki yüz elli üç yaş sonra ben. iki yüz elli üç yaş ben. Nasıl olacağım? Kırık kafalı olmam inşallah ya. iki yüz elli üç yaş, yaş bekliyoruz.
Oo, iki yüz elli üç yaşa girdim. Ya bir bir bir. Sen yaşın kaç olsun? Şimdi dokuz yaşındasın. Oğlum. Allah. Oğlum, oğlum, orada. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.